Merhabalar arkadaşlar. A Y T sınavındaki coğrafya sorularını çözeceğiz. otuz beşinci sorumuzdan başlayalım. Yine bir harita üzerinde bir soru gelmiş. E, haritada numaralandırılan alanların hangilerinde bu nedene bağlı olarak biyoçeşitliliğin daha zengin olduğu söylenebilir diyor. Biyoçeşitliliğin zengin olduğu bir alan arayacağız. E, genel olarak engebenin fazla olduğu alanlarda yağış, sıcaklık, nem gibi iklim elemanları kısa mesafelerde değişiklik gösterdiği için bu alanlarda engebenin az olduğu alanlara göre biyoçeşitliliğin daha zengin olması beklenir diyor. Yani bize yükseltinin ve engebenin fazla, yağışın yine çok olduğu bir alanlar lazım. Bu alanlarda biyoçeşitlilik daha fazladır diyoruz. Bir numaradan başlayalım. Bir numaralı alan arkadaşlar Marmara bölgesi ki fiziki harita gözünüzün önüne geliyorsa bu alanların yeşil renkli, yani yükseltinin az olduğu alanlar olduğunu e, görebilirsiniz. İki numaralı alana baktığımız zaman ise Doğu Karadeniz bölümünü görüyoruz. Yükselti ve engebenin en fazla olduğu alanlardan bir tanesi. İki numarayı alıyoruz. Şöyle bir artı koyalım. Üç numaralı alana baktığımız zaman ise arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgesi. Yine Güneydoğu Anadolu bölgesi de engebenin ve yükseltinin az olduğu bölgelerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani bir ve üç olmayacak arkadaşlar. Cevabımız iki ve dört olacak. O da çıkmış oldu. dört numaralı alanda arkadaşlar bu Taşeli Platosu yakınlarında yer alıyor. Yine yükseltinin fazla olduğu alanlardan bir tanesi haritaya verilen yerlere göre. O yüzden cevabım iki ve dört olacak. Cevap seçeneğim de D şıkkı. otuz altıncı sorumuzla devam edelim. Online eğitimde işlediğimiz konulardan bir tanesi e, şehirleri biliyorsak çok rahatlıkla yapabiliriz. E, dünya ekonomisinde önemli bir yere sahip olan ve sermayenin küresel dolaşımını kontrol eden şehirler küresel bir etkiye sahiptir. E, bunlar aynı zamanda mal, hizmet, bilgi ve kültür alanlarında küresel ölçekte birer üretim ve dağıtım merkezleridir. Bu nitelikler aşağıdaki şehirlerin hangisinde daha azdır diyor. Lizbon, Paris, New York, Tokyo ve Londra şehirlerinden bahsetmiş. Lizbon biliyorsunuz ki Portekiz'de yer alıyor. Paris, Fransa, New York, Amerika Birleşik Devletleri, Tokyo, Japonya, Londra'da da İngiltere'de yer alıyor. <clears throat> Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bu nitelikler arasında en az etkiye sahip şehir hangisi diye sorarsanız cevabımız Lizbon, yani Portekiz olacak. Cevabımız da A seçeneği. Kolay bir soruymuş. Hepinizin yaptığını düşünüyorum rahatlıkla. <clears throat> Evet, otuz yedinci sorumuzla devam edelim.
K ülkesi nüfus artış hızını arttırıcı diyor. Şimdi nüfus azsa arttırmak istiyorsa gelişmiş bir ülke olduğundan bahsedebiliriz. Mesela ne diyelim, İngiltere diyelim buna. L ülkesi ise nüfus artış hızını azaltıcı politikalar izlemektedir. L ülkesi K ülkesine göre daha az gelişmiştir. Mesela bunları da ne diyelim? Ee, Meksika diyelim hadi. Meksika olsun, Çin olabilir, işte Hindistan gibi ülkeleri ekleyebiliriz. Her iki ülkede uzunca bir dönem uyguladıkları bu politikalarda başarıya ulaşmışlardır diyor. İki tane farklı ülke seçtik arkadaşlar. Hani kıyaslamak açısından daha kolay olsun diye. E, yargılardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi e, birinci öncülümüzle başlayalım. K ülkesinde genç nüfus oranı artmıştır diyor. Şimdi bakıyorum, K ülkesi nüfus artış hızını arttırıcı politikalar uyguluyor ve başarıyla uyguluyorsa bunu K ülkesinde genç nüfus oranı artmıştır. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur. İkiye geçtim. K ülkesinde yaşlı nüfus miktarı azalmıştır diyor. Şimdi baktığımız zaman genç nüfus oranı artıyorsa yaşlı nüfus oranı azalır diye bir şey söyleyemem ki K ülkesi zaten gelişmiş bir ülkedir. Yaşlı nüfus miktarının azaldığından bahsedemem. İki olmayacak. Üçe bakıyorum. L ülkesinde doğum oranı azalmıştır diyor. Nasıl anlayacağım bunu? Çünkü L ülkesi nüfus artış hızını azaltıcı bir politika sergiliyor ve bunda da başarılı oluyor. Bu, bu da doğru olacak. Cevabımız zaten çıktı bir ve üç, yani B seçeneği olacak. E, sonuncuya geldim. Zaten ikinci öncülün tam tersi olarak karşımıza çıkacak. L ülkesinin genç nüfus oranı artmamış, tam tersi azalmıştır. Çünkü nüfus artış hızını azaltıcı bir politika sergiliyorlar. otuz sekizinci sorumuza geçelim. E, DOKAP'tan bahsetmiştik hatırlarsanız, güncellerden bir tanesiydi. Son olarak iki tane de il dahil olmuştu. Hani biz illeri sorarlar diye bekliyorduk ama DOKAP'la alakalı yine de bir soru karşımıza çıkmış arkadaşlar. E, Türkiye'nin önemli kalkınma projelerinden biri de Doğu Karadeniz projesidir. Bu projenin hayata geçmesiyle bölgede birçok değişimin olması beklenmektedir diyor. E, aşağıdakilerden hangisi bu projeye bağlı olarak beklenen değişimlerden biri değildir diyoruz. E, A seçeneğinde başta yayla alanlarında olmak üzere turizm faaliyetlerinin gelişmesi. Doğu Karadeniz'de biliyorsunuz ki yaylacılık faaliyetleri ön planda. Son yıllarda özellikle turizm faaliyetlerinde geliştiğini söyleyeceğiz. A olmayacak. B seçeneğinde ulaşım hizmetlerinde daha az sorunun yaşanması, yükselti ve engebeye bağlı olarak bu alanlarda ulaşım hizmetlerinde problemler olduğunu biliyoruz ve e, DOKAP'ın amaçlarından bir tanesi de bu aksaklıkları gidermek aslında.
E, yeraltı zenginliği rezervlerinin korunması. DOKAP'ta böyle bir e, plan ya da proje yok arkadaşlar. E, bu daha çok Z B K'ya ait. Yani Zonguldak, Bartın ve Karabük projesine ait de cevabımız C olacak. D seçeneğinde balıkçılık faaliyetlerinin sürdürülebilirliğinin sağlanması mevcut, doğru olacak ki Türkiye'de balıkçılığın en fazla yapıldığı yer Karadeniz'de. Hatta yüzde sekseni Karadeniz bölgesinde yapılıyordu. Ee, yine orman varlığının daha etkili ve verimli kullanımının sağlanması da DOKAP'ın amaçlarından bir tanesi olacak. Cevabımız C seçeneği. otuz dokuzuncu sorumuza gidelim. Evet, bu amaçlar doğrultusunda bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da kurulan örgüt aşağıdakilerden hangisidir diyor. E, bazı ülkeler siyasi, askeri ve ekonomik açıdan işbirliği yaparak kimi örgütlerin kurulmasını sağlamışlardır. Bu örgütlerin bir kısmının ortak amacı üye ülkelerin ticari çıkarlarını korumak, ekonomik, bilimsel ve teknolojik işbirliği yapmaktır diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, doksan iki yılında İstanbul'da kurulan örgütün ismi arkadaşlar K E I diye kısalttığımız Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı olacak. Cevabımız D seçeneği. İşte İslam İşbirliği Teşkilatı daha çok arkadaşlar Müslümanların haklarını korumak amacıyla kuruluyordu. Gelişen sekiz ülke yine ekonomik amaçla kurulan örgütlerden bir tanesi Türkiye üyelerinden biriydi. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü yine ekonomiyle alakalı bir örgüt olduğunu söylüyoruz. Üye ülkeler arasındaki ekonomik kalkınmayı artırmak ve uluslararası çalışma örgütünden bahsediyoruz ama bize şöyle bir bilgi vermiş. doksan iki yılında İstanbul'da kurulması gerekiyor. Doğru cevabımız da D seçeneği, yani Karadeniz Ekonomik İşbirliği olacak. Evet, A Y T'nin son sorusuna geldik arkadaşlar. Çevre ve toplumla alakalı sorulardan bir tanesi. E, aşağıdakilerden hangisi bu yararlardan biri değildir diyor. İnsan ihtiyaçları doğrultusunda kullanılan doğal kaynakların miktarı ve çeşidi sürekli artmaktadır. Bu kaynakların kullanılması sonucu ortaya çıkan atıkların bir kısmının geri dönüştürülmesi çeşitli yararlar sağlamaktadır diyor. Hangisi bu yararlardan biri değildir? E, çevreye verilen zararın azaltılması iyi bir şey, olumlu bir şey, doğru olacak. E, doğal kaynak kullanımının azaltılması, çünkü biz bunlardan enerji üretimi sağlıyoruz. İşte e, petrol gibi, doğalgaz gibi, kömür gibi kaynakların kullanımının azaltılması çevre içinde iyi bir şey olacak. Bu da doğru. E, enerji tasarrufu sağlanması yine bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Dönüştürüyoruz çünkü biz bunları.
E, ülke ekonomisine olan katkının artması. Yani şöyle örnek vereyim. E, atıyorum Türkiye'den örnek verelim. Türkiye doğalgaz ve petrol bakımından, yeraltı kaynakları bakımından fakir bir ülke. Yani dışarıda bağımlıyız. E, biz bu kaynakları geri dönüşümünü sağlayarak dışarı olan bağımlılığımızı azaltabiliriz. Bu da Türkiye'nin ekonomisine katkı sağlar. Bu da doğru olacak. Atık depolama alanlarının sayıca artması. Şimdi mantıken aslında olumlu bir şey gibi gözüküyor ama atık depolama alanlarının sayıca artması çöpün de, yani atıkların da artması anlamına geliyor. Bu yüzden yararlı olmayan E seçeneği olacak. kırkıncı soruya da Edirne seçeneği demiş oluyoruz. Umarım hepinizin sınavı çok iyi geçmiştir. altıda altı yapmışsınızdır arkadaşlar A Y T sınavında da. Hepinizden iyi haberler bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum.